E-Devlet Şifresi İle ÖSYM Sistemlerine Giriş. Adaylar ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine parantez içerisinde https://ais.osym.gov.tr e-Devlet kapısı üzerinden güvenli giriş yapabileceklerdir. ÖSYM aday erişim şifresi kullanılarak yapılan tüm işlemler e-Devlet kapısı üzerinden giriş yapılarak da gerçekleştirilebilecektir. ÖSYM aday erişim şifresi kullanılarak veya e-Devlet kapısı üzerinden giriş yapılarak yapılan tüm işlemlerin sorumluluğu adayın kendisine aittir. Bu nedenle şifre hiç kimseyle paylaşılmamalıdır. Ayrıca e-Devlet kapısından tek tıkla giriş özelliği kullanılarak da yukarıda belirtilen uygulamalara güvenli giriş yapma, ÖSYM kartlı ödeme sistemine parantez içerisinde https://odeme.osym.gov.tr erişilebilme ve ÖSYM sisteminde var olan sınav ya da yerleştirme sonuçlarını toplu olarak görme ekranına erişim özelliği eklenmiştir. ÖSYM Merkezi parantez içerisinde Bilkent Ankara ve başvuru merkezlerinde aday ve görevliye e-Devlet şifresi verme işlemi yapılmamaktadır.